5 dakika bir şey anlatacağım. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Şimdi herkes hani kriptoda kumar oynamak istemiyor. Herkes kazanmak istiyor. Ama kazanç bir günde olacak bir şey değil. Kazanç kümülatif bir şekilde büyümektir. Bakın bana, bakın ben neredeyse <coughs> yaklaşık bu piyasada 6-7 yılım oldu. Ben de ilk başlarda şunu diyordum. Ya kasam bir günde şunu yapsın. Şunu yapsın, şöyle gitsin, yükselsin. Ama arkadaşlar böyle bir gerçek piyasada yok artık. Çünkü yani piyasa gittikçe değişiyor. Bakın Forex ilk önce 2010'da deli gibi Forex reklamı vardı. Her yerde girdiğiniz zaman herkes diyordu işte Forex'e gir, para kazanacaksın, şöyle böyle böyle şöyle. Forex'e o dönem girenlerin hepsi battı. Çünkü bu piyasadan para kazanmak tatlıdır. Yani 5 dakikada 1000 dolar kazanıyorsun. Veyahut da 10 dakikada işte 100 dolar falan kazanıyorsun. Sonra onu TL çeviriyorsun. Bakıyorsun 4000 lira para. Sonra diyorsun ki ulan bir asgari ücret 25.000 lira. İşte ben bunu 10 dakikada kazanıyorum. Yani sana çok tatlı geliyor bu piyasa. Ve çok tatlı geldiği için gece gündüz işlem yapmak istiyorsun. Çok fazla para kazanmak istiyorsun. Her şeyi hemen 2 günde elde etmek istiyorsun. Ama hayat öyle bir şey değil. Bakın cidden öyle değil. Yani bu piyasalarda ben zamanında ilk girdiğimde deli paralar batırdım. Bakın inanın inanmayın. Forex'e ilk girdiğim sıralar 2010'du, hiç unutmam. Deli gibi Forex reklamları vardı. Yani bugün kripto reklamları olduğu gibi. Deli gibi her yerde Forex'in reklamları vardı. İşte herkes diyordu 5 dakikada 1000 dolar kazanıyoruz, 10 dakikada 1000 dolar kazanıyoruz. Kimisi diyordu gidiyoruz ev alıyoruz, araba alıyoruz. <coughs> Ben de o heyecanla girdim. Sonra bir baktım bu iş böyle değil. Gerçekten bu iş böyle değil. Yani piyasaya ilk girdiğiniz sıralar ilk önce bir işte elinizde 10.000 dolar para var. 10.000 doları 15.000 yapıyorsunuz. 15.000'i 20.000 yapıyorsunuz. Sonra o 20.000 doların hepsini kaybediyorsunuz. Kaybediyorsunuz ve bunu herkes görüyor. Bunu gördüğünüz zaman ulan diyorsunuz ki ya ben nasıl kaybettim? İşte şuradan şuradan bunu yaptım, bunu yaptım. Arkadaşlar gerçekten bu piyasada para kazananlar, bakın gerçekten bu piyasada para kazananların hepsi, yani bunu bilim de açıklıyor. Bunu tüm finansal piyasalar da açıklıyor. Diyor ki yani yıllardır, bakın yıllardır piyasalar var, finans piyasaları var. Finans piyasalarından yıllardır para kazananlar sadece %3'lük bir kesim. %3'lük bir kesim. Başka hiçbir şey değil. Ali, Veli, Mehmet değil. Ya bilmiyorum, şansa belki bir tane bakkal adam gitmiştir, 20 bin dolardan Bitcoin almıştır. 100 binden satmıştır. Kasasını 5x yapmıştır. O adam sana bunu anlattığı zaman sana çok cazip geliyor bu piyasa. Ama bu piyasa öyle bir piyasa değil. Kimisi var, evet, şansla kazanan var mı? Var, bakın inanın bana var. Ben 2017'de bu piyasada, ya kripto piyasasının içindeyken altcoin'ler vardı. Biz o dönem altcoin'leri tınlamıyorduk. Yani tek derdimiz işte Bitcoin, Ethereum falandı.
Sonra 2021'de yaşanan boğada işte Sol, Avax işte falan filan bu gibi coinler zaten rally'nin rally'sini yaptı. Yani ATH'ların ATH'ını yaptı. Doge falan yani millet artık şaşırdı. Herkes şu kafada oldu. Dedi ki biz buraya 1000 dolar para atarsak işte 1000 dolarımız 100 bin dolar olacak. 100 bin dolar olacak falan da filan. Yani anlayacağınız dışarıda olan kitlenin hepsini bu piyasaya çektiler. Yani çektiler. İsteseniz de istemeseniz de çektiler. Sonra insanlarda ne oluştu? İşte bu piyasa para kazandırıyor, girelim. Sonra işte Ali geliyor, Veli geliyor, Mehmet geliyor, giriyor. Bir bakıyor bu dünya böyle değil. Ama gerçekten bu piyasada hayatını değiştirenler var mı? Var. Gerçekten bu piyasada para kazanan var mı? Var. Ama sadece %3'lük bir kesim. Yani o %3 kimlerdir? Insider'lardır. Ondan sonra işte <coughs> kurumsal büyük şirketlerdir. Sonra bir de cidden dediğimiz investor, yatırımcıdır. Bir de retail trader'lar vardır. Yani gerçekten gece gündüz ekran başında olan, işte hayatı 10-15 tane ekrandan ibaret olan, ondan sonra işte risk yönetimini yapan, kasa analizini yapan trader'lar vardır. Şimdi biz açıkçası evet biz de burada trade atıyoruz falan ama bu adamların hayatı farklı, bizimki farklı. Bu %3'lük kesime girebilmek çok zordur. Ama girebilir misiniz? Girebilirsiniz. Bunu zamanla, bunu ilk önce piyasada psikolojiyle, eğitimle, risk analiziyle, kendine hakim olabilmekle, yani iradeyle bunları yöneterek girebilirsiniz. Bunları yöneterek piyasada ancak para kazanabilirsiniz. Yoksa inanın bana bakın, her boğanın sonunda işte <clears throat> para kaybedenlerle sohbet ediyoruz falan. İşte diyoruz ki neden kaybettin? Adam diyor ki coin aldım satmadım. En büyük kumar budur aslında, satmamak. Borsada olan para hiçbir zaman sizin değil. Her zaman borsanın parasıdır. Borsada olan para hiçbir zaman sizin cebinizde olan bir para değil. Bankada olan para senin parandır. Senin cebinde nakit olan para senin parandır. Ama kriptoda işte Ether aldım 5000 dolar, şu anki param 100 bin olabilir. 100 bin dolar paran olabilir ama o para senin cebine girmediği sürece senin değil. Sen satmadığın sürece her zaman karşı tarafındır. Hani bir laf var ya, borsada sabredenler işte sabredemeyenlerin parasını yiyor. Yalan. Hani bunu biz altcoin'lerde görüyoruz. Hangi altcoin alıp da sabredip de işte 3 yıl 4 yıl bekleyip de ondan sonra <clears throat> işte sabredenlerin sabredemeyenlere parasını aktardığı yer denildiği olan yer oluyor. Hayır arkadaşlar. Bizim finans dediğimiz yer aslında elit kapitalizmin işlediği bir yerdir. Elit kapitalizm başka bir şey değil. Ben bunu böyle görüyorum. İnsanları büyük derecede kandırıyorlar. Ve nasıl kandırıyorlar? İşte buraya gireceksin. Ya mesela Pepe gibi bir coin'in reklamını yapıyorlar. 300 dolarlık Pepe alan adam 5 milyon dolar para kazandı.
Bu reklam insanlara hoş geliyor ve insanları bu piyasaya çekiyor. Bu reklam insanları bu piyasaya çektiği vakit herkes deli gibi artık piyasaya giriyor. Herkes gidiyor Pepe alıyor. Bir bakıyorsunuz FOMO. Bir bakıyorsunuz o büyük açgözlülük başlıyor. Ve insanlarda artık şu oluşuyor. Ya ben aldım, ben de kazanacağım. Sonra bakıyorsunuz araya bir ay giriyor, 2 ay giriyor, 3 ay giriyor. Bak kasa patlıyor. Arkadaşlar gerçekten bu piyasa artık kümülatif, risk analizi, kaldıraç, işte kendini yönetebilme, stop loss, işte her şeye bakın, her şey sadece tek bir tane temel kavram üzerinden gidemeyiz. Her şeyin üstesinde bulunan bir piyasadır. Ve gerçekten siz o %3'lük kesime girebilmek için çabalamanız lazım. Kumar oynamayacaksınız. En büyük kumarı oynayan dediğim gibi bir spot coin alıp da 5-6 yıl bekleyenlerdir. Veyahut da satmayanlardır. En büyük kumarı oynayan bunlardır. Çünkü görüyoruz, hepimiz görüyoruz. Dışarıda çevremizde kim altcoin'lerden şu son 2 yılda deli gibi paralar kazanmış. Yani kazanan varsa gerçekten yorumlara yazsın. Ama kazanmayan, kaybedenler de varsa gerçekten yazsın. Veyahut da Ali Veli Mehmet şu coin'i demiş, biz aldık işte para kazandık. Ali Veli Mehmet arkadaşlar bu piyasada yalnızsınız. Başka hiç kimseniz yok. Tek başınasınız. Tek başına ancak bir şeyleri yapabilirsiniz. İşte onun için dediğim gibi bu piyasada hiçbir zaman FOMO'ya ve açgözlülüğe yer vermeyin. Ve cidden kumar oynamayın. Kumar oynamak istiyorsanız gidin kasinoya. Gidin başka bir yere. Ama gerçekten zorla, etinizle, tırnağınızla kazandığınız parayı burada, bakın burada lütfen mahvetmeyin. Lütfen diyorum. Karşı tarafa para yedireceğinize en azından kendi paranızı alın, kendiniz cebinize koyun. Benim genel bunlar için söyleyeceklerim bunlardır. Çok soruyordunuz. Kriptoda para nasıl kazandır diye. Aslında gerçekten kriptoda sadece kümülatif bir şekilde para kazandır. Yani al gülüm, ver gülüm. Başka hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok. Benden sizlere söyleyeyim.